Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki beş yüz dokuz Sıranoğlu Vergi Usul Kanun Genel Tebliğine göre iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayına ilişkin dönemden itibaren B A ve B S bildirimlerine elektronik olarak düzenlenen belgeler dahil edilmeyecektir. Ben de bu videoda B formu ile ilgili Netsis'in yeni sürümünde gerçekleşen düzenlemelerden bahsedeceğim. Bu düzenlemeler kapsamında B formu modülündeki ekranda e-belgeler hariç tutulsun seçeneği işaretlenmelidir. E-belgelerin hariç tutulması gerekiyorsa bu seçenek işaretlenerek B formunun oluşturulması gerekmektedir. Ayrıca B formu basımında limit tutarının aşılıp aşılmadığının belirlenmesinde ise kağıt olarak ve elektronik olarak düzenlenen belgeler birlikte değerlendirilecektir. Limitin aşılması söz konusu olduğunda ise sadece kağıt olarak düzenlenen belgeler bildirime dahil edilecektir. Aynı şekilde alış, satış ve müstahsil faturalarında da B formu seçeneği eklenmiştir. Kayıt sırasında girilen belge, elektronik belge ise kullanıcı B formu seçeneğini işaretlememelidir. Eğer düzenlenen belge kağıt olarak düzenlendiyse bu seçenek işaretlenmelidir. Bunlara ek olarak genel gider cari hesap fatura kaydı, serbest meslek makbuzu, kasa modülündeki fatura ve muhtelif sekmesi, ithalat, ihracat masraf dekont kaydı üzerinde yer alan B formu seçeneği de eklenmiştir. Bu seçeneklerde kaydedilen belge, kağıt belge olarak düzenlendiyse B formuna dahil seçeneğinin işaretlenmesi gerekmektedir. Düzenlenen belge e-belge ise B formuna dahil e-belge seçeneği işaretlenmelidir. Bahsetmiş olduğumuz limit tutarına ilişkin ve kullanıcının girdiği belgeler belirlenen limit tutarının aşılması durumunda belge detayları B formu kayıtlarında oluşturulacak olan Excel raporunda detaylı gösterilecektir. Düzenleme ile birlikte B formu üstünde bulunan sekmede aşağıda yer alan kolonlara iki yeni kolon daha eklenmiştir. Bunlar kümüle belge sayısı ve kümüle belge tutarıdır. Kümüle belge sayısı B formuna dahil ve B formuna dahil e-belge olarak seçilen belgelerden oluşan belge tutar ve sayısını bize gösterir.
Belge sayısı ve tutar kolonları ise B A ve B S beyannamelerinde beyan edilecek olan belge sayısı ve tutar bilgileridir. Bu işlemlerden sonra faturalardan oluştur sekmesine tıkladığımızda B formu oluşturulmuş olacaktır. Form üstünde bulunan rapor sekmesinden de istediğimiz formatta rapor alabiliriz. Bu düzenlemelere ek olarak e-mutabakat yönetimi modülünde de yenilikler eklenmiştir. B A B S mutabakat türü seçildiğinde seçenekler sekmesinden e-belgeler hariç tutulsun seçeneği eklenmiştir. Bu seçenek işaretlendiğinde e-belgeler hariç tutularak mutabakat oluşacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.